Şimdi enteresan bir mesleğe götüreceğiz sizleri. Hani genellikle hep deriz ya bu erkek işi kadınlar yapamaz ama sanki öyle bir şey kalmadı artık. Yani tır şoförlüğünden metrobüs şoförlüğüne kadar, işte uzaya çıkan kadınlarından zor işleri başaran diğer kadınlara kadar artık her alanda kadınlar da en az erkekler kadar o pozisyonları doldurup başarılı olabiliyorlar. Şimdi son bir örneğini getireceğiz ekranlarınıza. Hani dış cephelerde o inanılmaz yüksekliklerde iş yapan insanlar var ya, ki onların yeni bir tabiri var. Yeni moda iple erişim teknisyenliği deniliyor onlara. Şimdi Sema Kaya Polat'ın hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. Çoğumuzun bile belki aşağı bakmaktan korktuğu, imtina ettiği yüksekliklerde hiç irtifa dinlemeden işini yapıyor ve o binalarda iple asılı olarak dışarıda çalışıyor. Samet Güner ve Sercan Sever'in özel haberi.
İstanbul sürekli ayaklarımın altında, süper manzaralarla çalışıyoruz.
Kıyafetini giyiyor, iplerini hazırlıyor, kemerini, kaskını takıyor, temizlik malzemelerini alıyor ve kendini boşluğa bırakıyor.
Bu işin zorlukları var, kolaylıkları var, güzel yanları var.
Sema Kaya Polat, Türkiye'deki 6 kadın iple erişim teknisyeninden birisi. Birçoğumuzun üstüne dahi çıkmakta korktuğumuz yüksek binalara çıkıyor, ipiyle binalardan sarkarak işini yapmaya çalışıyor.
İpe ilk çıktığım zaman 28 katlı binada çalıştım. İpe ilk girdim, hiçbir şey yok. Önüm cama dönük, sonra bir anda rüzgar beni çevirdi. Önüm boşluğa geldi ve o anda bir korku geldi. Hemen kendimi döndürdüm. Sonra zamanla buna alıştık.
Başlarda ailesi karşı çıksa da o güvenlik önlemlerine uyarak bu işi layıkıyla yapabileceğini kanıtladı.
İnsanlar bu işi yaptığıma şaşırıyorlar. İlk kadın olduğumu anlayamıyorlar. İpten direkt iniyoruz. Ekipmanlarımız çok kapalı. Sadece yüzümüz görünüyor. Yüzümüzü görene kadar erkek zannediyorlar. Kadın olduğumu fark edince şaşırıyorlar ve çok hoşlarına gidiyor.
4,5 yaşındaki kızıysa en büyük destekçisi. Süper kahraman gibi binaların yanından iple sarkıyorsun.
Kızım benim cesur annem, kahraman annem diyor. Evet, o çok mutlu bu durumdan. İpteyken tabii ekstradan daha bir zorluğu da var yani. Hem sallanıyorsun, tutunmaya çalışıyorsun, camı silmeye çalışıyorsun. Tecrübe gerekiyor.
Ben size katılabilir miyim? Ben de sizinle inebilir miyim? Korkuyorum tabii.
<laughs> Katılamazsınız, üzgünüm. Bunun için belge almanız gerekiyor. <laughs>
Eğitim içinse ilk şart yükseklikten korkmamak.
Yoruyor ama ipteyken bunu anlayamıyoruz. İpteyken anlayamıyoruz çünkü o heyecanla çalışıyoruz. Aşağı inince, ayaklarımız yere basınca, oturunca yorgunluğumuz o zaman çıkıyor.